Ev sahibi kiracı ilişkisinde yeni bir döneme girildi sayın seyirciler. Mecliste kabul edilen yeni düzenlemeyle yıllık kira artışı bundan böyle üretici fiyat endeksini geçemeyecek. Buna karşılık ev sahibi isterse dedem ya da torunum oturacak diyerek kiracısını tahliye edebilecek. Ayrıca elektrik, su ve ısınma giderlerini ödemeyen kiracının sözleşmesine son verilebilecek. Yüksek sesle müzik dinleme ve balkonda mangal da yine tahliye nedeni sayılıyor.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiş.
Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen Borçlar Kanunu'yla ev sahibi kiracı ilişkisinde artık yeni bir dönem başlıyor. Peki yeni düzenlemeler neler? Artık ev sahibi kiracısına dedem ya da torunum oturacak evden çık diyebilecek. Yani kiracısına oğlum evlenecek, kızım gelin olacak gerekçesiyle tahliye davası açabilen ev sahipleri yeni düzenlemeyle babasının, dedesinin ya da torununun oturacağını söyleyerek kira sözleşmesini dava yoluyla sona erdirebilecek.
Kendini anladık. Çocuğunu kızını anladık. Anneni babanı anladık da şu torun nereden çıktı? O zaman 7 sülaleyi buraya dahil etmek gerekirdi. Burada kiracının hakkı korunmuyor.
Dedem oturursa çıkarabilecek. Çok saçma bir şey ya.
Elektrik su faturasını ödemeyen kiracıya da kötü haber var. Yeni yasayla bu da evden tahliye sebebi.
Elektrik, suyu ödemedi. O kiracının kendisini ilgilendirir. Bunun tahliye nedeni olmaması gerekir.
Yani kiracı ısıtma, aydınlatma, su gibi yan giderleri her ayın sonunda en geç kira süresinin bitiminde ödeyecek.
Tahsil edilebilme aşamasında da genelde ev sahibini zor durumda bırakabiliyorlar. Onun için de ev sahipleri bir şekilde bunu tahliye için kullanabilirler.
Bence iyi bir şey yani eğer bir kiracı oturacaksa her şeyini karşılamak zorunda.
Yeni yasadaki bazı maddeler keyif düşkünü kiracıların canını sıkacak. Artık yüksek sesle müzik dinlemek de yasak, balkonda mangal yapmakta.
Kiracı uyarılacak. Eğer o uyarı üzerine devam ederse, ısrar ederse o zaman tahliye nedeni söz konusu.
Kira artışına da düzenleme getirildi. Artış yıllık üretici fiyat endeksini geçemeyecek. Yasayla depozito da sınırlandı.
3 aylıktan fazla olmayacak. Bu da kiracı ile ev sahibinin bir ortak hesap açılacak. Orada kalacak.
Yeni yasada kiracı eşinin açık rızası olmadan kira sözleşmesini feshedemeyecek.
Bu pratikte pek kullanışlı bir madde değil. Bunu belki ilk kira yapılırken önceden beyanla çözmesi gerekir ev sahiplerinin, yoksa sıkıntı olur.
Aslında doğrudur ama fakat biz erkekler pek ona tahammüllü değiliz.